Güçlü kadrosu ve merakla beklenen senaryosu ile dikkat çeken Rüzgara Bırak filminden setten ilk kareler okuma provasından geldi. Başrollerini Barış Arduç ve Hande Erçel'in paylaştığı film, geçtiğimiz günlerde gerçekleşen okuma provasında çekilen karelerin paylaşılmasıyla hayranları daha da heyecanlandırdı ve filme olan ilgiyi artırdı. İlk kez bir projede bir araya gelen sevilen ikilinin uyumları ise göz kamaştırdı. Senaryosunu Ceylan Naz'ın yazdığı, yönetmen koltuğunda Engin Erden'in oturduğu filmin hazırlıkları uzun zamandır devam ediyor. Yapımını Lanistar Medya ve Royal Pictures'ın üstlendiği filmde başrolleri Hande Erçel ve Barış Arduç paylaşıyor. Filmin çekimlerine bayram ertesinde İstanbul'da başlanacak. Ardından Urla, Çeşme ve Alaçatı'da devam edilecek. Rüzgara Bırak filminin konusu ise şöyle. Rüzgara Bırak, Yazman Şirketler grubunun iki veliahtı olan Ege Yazıcı, Barış Arduç ve şirketin CEO'su Aslı Mansoy, Hande Erçel arasındaki çatışmayı anlatıyor. Ege, Çeşme'de yaşamakta ve sörf okulu kurduğu koya dev bir otel yapılmasına karşı çıkmaktadır. Şehirli Aslı ve Çeşmeli Ege, tüm farklılıklarına rağmen birbirlerine ne kadar benzediklerini kısa sürede anlarlar. Bu dinamik ikili, şirketlerine mi, sörf koyuna mı yoksa birbirlerine mi sahip çıkacaklardır? Güncel dizi ve film haberleri için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.